Merhaba, yeniden Süper Matrak'tasınız. Sizin için birbirinden eğlenceli videolar hazırladık.
Üzgünüm, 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 geciktim, üzgünüm.
Hiç profesyonel değilsin Can. Nerede kaldın?
Alışverişteydim.
Aa, bana bir şey aldın mı?
<laughs> Tabii ki aldım, dur şimdi. Ee, bu benim, bir dakika. Bunu tut.
Senin.
Al bakayım. Bu.
Bu mu?
Bu da değil, bu da benim. Bunu da al.
Bu da değil.
Bu da değil. Serkan sabırlı ol. Bu, bunlar değil.
Bunlar da değil. O zaman bu.
Serkan bir dur. Bu mu? Bu da benim. Bir dakika tut.
O da senin.
O zaman bu. Ay yok, bu değil, bu değil. Bu. Bu.
Teşekkür ederim.
Hadi bak.
Bakalım neymiş? Bu değil. Bu da değil. Bu mu?
Bu bir kredi kartı.
Kredi kartı.
Ya senden ödünç aldım çalışmıyor dediler. Ben de sana yenisini aldım.
Ne?
Şimdi komik videolar.
Can, Can, Can! Artık emeklemeyi öğrensen de oynasak.
Müzik sever misiniz bilmem ama onun gölgeye bayıldığı çok açık.
Köpeğinizi yürüyüşe çıkartmak için güneşli havalar ne güne duruyor?
Ee, nasıl söylesem bilmiyorum ama sanırım köpeğiniz su sızdırıyor.
Bazıları kendini seyretmekten hiç bıkmaz.
Bunları sakın evde denemeyin, olur mu? Ayrıca kask takmanız gerektiğini sakın unutmayın.
Süper Matrak izliyorsunuz. Daha fazla komik video izlemek istiyorsanız bizden ayrılmayın. Can ne yapıyorsun?
Ya bir tablo aldım da bunu nereye assam diye düşünüyorum.
Can programın ortasında mı?
Evet.
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
E yani baksana ama Serkan, yani stüdyoyu böyle daha sıcak bir hale getirebiliriz diye düşündüm.
Ama Can şu an bir televizyon stüdyosundayız, evde değiliz ki.
Evet Serkan, ama bir bakar mısın? Daha böyle renkli bir hale getiremez miyiz? Sen de öyle düşünmüyor musun?
Yani evet, aslında burası biraz fazla beyaz. Yani bir tablo ortamı renklendirebilir.
Bence de.
Çevir bakalım neymiş? <laughs> Can sen dalga mı geçiyorsun bizimle?
Hayır hayır hayır. Bu çok ünlü bir sanatçının tablosu.
He.
İsmi Beyaz.
Can bir yakından bakabilir miyim şuna?
Tabii tabii bak.
Bakayım şöyle bir. Ben portreyi tercih ederim. Can mükemmel, şu an tam sana benziyor. Şimdi karşınızda yepyeni komik videolar var.
Eğer bir şey çalma niyetindeyseniz piyanoya sakın basmayın. Biraz ses çıkarıyor da.
Ağzıyla içmediği kesin.
Hepsini yemesine imkan yoktu zaten.
O sütün bir damlası bile kalmayacak.
Ağzının küçük olduğunu fark etmiyor galiba.
Tabii iyice çalkalanmış mı kontrol etmek gerek.
Reflekslerinizin kuvvetli olması her zaman işinize yaramayabilir.
Anneler ve kızları arasındaki bağ gerçekten inanılmaz.
Eğer bu videoların komik olduğunu düşünüyorsanız sakın bizden ayrılmayın çünkü sıradaki videolara gülmekten kırılacaksınız.
Çok havalısın Serkan ya.
Gerçekten mi Can? Sağ ol, sen de çok komiksin.
<laughs> Komik mi? Sadece komik miyim ben? Ben sence komik mi görünüyorum?
Evet yani, yani demek istediğim komiksin işte. Zaten bizim burada komik olmamız gerekiyor. İyi bir şey yani bu.
Yani sen de komiksin demektir.
Yani evet, bayağı komik olduğumu düşünüyorum.
Ve havalısın.
Yani.
Yani sen hem komik hem havalısın ama ben sadece komiyim öyle mi? İyi tamam o zaman Serkan'cığım programı yalnız başına anons et. Bana ihtiyacı yok ki. Bay ben çok havalı ve komiyim. Buyur devam et.
Ay Can, Can, Can öyle demek istemedim mi?
Hayır devam et. Kimse konuşma. Kandırdım Serkan'ı kandırdım.
Evet gerçekten kandırdın Can yani alındığını düşündüm.
<laughs> Güzel kandırdın. Hayır canım alınmadın tabii ki, şaka yapıyordum.
Nasıl yani? Benim havalı olmam konusunda?
Yani e, tabii ki sen çok havalı birisin.
Orada ciddiydin ama yani.
Evet.
Ha bir dakika, sen şimdi yani benim havalı olduğumu ama komik olmadığımı düşünüyorsun.
Evet ama sen de benim komik olduğumu ve havalı olmadığımı düşünüyorsun.
Tamam, o zaman sıradaki anonsu birlikte yapalım.
Ne olur yapalım.
Üç, iki, bir. Şimdi komik videolar.
Şimdi komik videolar.
Çok iyiyiz ya.
Çok havalıyız ya.
Gerçekten çok iyiyiz.
Şimdi biraz komik mi olsak? Komik olalım. Çekirge. Yengeç, yengeç, yengeç. Yengeç, yengeç, yengeç. Yengeç, yengeç, yengeç. Yengeç, yengeç.
Sadece denizde değil, karada da korkun benden.
Balıkların da tuvalet ihtiyacı var. Öyle değil mi?
Her bulduğun deliğe çomak sokarsan olacağı buydu.
Onu denizde gitmek için yapmışlar.
Sörf yapmanın en rahat yolu.
Evlilik teklifinin mükemmel olması için her şey planlanmıştı. Ama keşke tripodu da düzgün yerleştirseydi.
Sıradaki videolarımız gerçekten çok komik. Gülmekten yerlere yatacaksınız. Can, şu an bunu yapmak zorunda mısın? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Kıpırdama, bitirmek üzereyim.
Can, izleyicilerimizi bekletemeyiz. Burası süper matrak. Daha fazla komik video izlememiz lazım.
Birazdan komik videolarımız sizinle olacak. Özür dileriz, tamam mı?
Umarım beklediğimize değer.
Merak etme sen. Bak işte bitti.
Göster bakalım.
Bak bakalım.
Ha ha ha, çok komik. Can, sen böyle kıllı bir goril resmi çizerek bana hakaret edebilirsin diye mi hepimizin vaktini harcadın?
Hayır, ben seni çizmiyorum ki. Ben kıllı bir goril çiziyordum.
Nerede goril? Hani nerede?
İşte orada. Sırada komik videolar var.
Dur yapma, biri çarpacak.
Sırayı bozmayalım lütfen. Evet, işte böyle.
Gelinlikle biraz zor tabii.
Eğlenirken karşına hep bir direk çıkmak zorunda mıdır?
Ah şu havuz biraz daha büyük olsaydı.
Dans etmek o kadar da iyi bir fikir değil.
Bacadan eve bir zarar gelmez değil mi?
O atlarsa ben de atlarım.
Elleri bırakmak bisiklette havalıdır. Ama pogoda değil.
Aile ağacından kaçmak mümkün değildir.
Hem çocuk bakmak hem de çim biçmek. İkisi aynı anda biraz zor olabilir.
Demir atalım da kayık bir yere gitmesin. İşe yaradı. Kayık artık hiçbir yere gidemeyecek. Can yeleğim nerede benim?
Herkese merhaba. Ee, Serkan burada yok ama hiç endişelenmeyin çünkü sizin için bir sürü komik videomuz var.
Kusura bakmayın. Bir film izlemek için mahalledeki sinemaya uğradım da.
Ama çok uzun sürmedi.
Ha, kısa filmdi zaten. Yalnızca on saniye sürdü.
on saniye mi? Konusu neydi?
Ee, emin değilim. Çünkü mısır almak için sıraya girdiğim zaman filmin başını kaçırdım. Sonra buraya geç kalmamak için erkenden çıktım. Yani yalnızca ortasını seyredebildim.
E peki ortasında ne oldu?
Ondan da çok emin değilim. Çünkü önümdeki adam tuvalete gitmek için yerinden kalktı. Hiçbir şey göremedim.
Ha, aman boş ver. Mısırın kaldı mı?
Bak.
Ha, ne güzel. O zaman yerine otur, rahatla ve yeni videolarımızın keyfini çıkar.
Tamam.
Aa, şimdi de gülüş durumlara düşen başka insanların videoları var.
Bir köpek, bir kedi ve bir fare. Sizce neyin peşindeler?
Ayı da kediden korkarsa artık.
Hey, rahat bırakın atı.
Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Çak dostum.
Bu köpeğin taş gibi bir oyuncağı var.
Süper Matrak'ta komik videolar tüm hızıyla devam ediyor. Kahkahalara boğulmaya hazır olun. Ne yapıyorsun Can?
Bale.
Niye?
Çünkü daha önce bu programda hiç bale yapmadık.
Çünkü bu bir komik video programı, bale programı değil Can.
Üf, her zamanki gibi Serkan ya. Bir sonraki seferde de şöyle diyeceksin. Bu program bahçıvanlık programı değil, karpuz yarışması yapamayız.
Evet doğru yapamayız.
Gerçekten mi?
Evet.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yarışmamız iptal oldu.
Ne oluyor?
Hep bunun yüzünden.
Ay, arkadaşlar yayındayız şu an ya.
Gerçekten hep, hep Serkan yaptı, hep.
Ne yapıyorsun? Arka...
Hah. Sen benim her zaman eğlencemi mahvetmek zorunda mısın?
Senin eğlencene evet ama bu eğlenceyi hayır. Şimdi komik videolar.
Sadece hey demeyi mi öğrendin?
Hadi daha fazla eziyet çektirmeyin. Verin artık çocuğun muzunu.
Atların da sıkılabileceğini hiç düşünmediniz mi?
Sen misin beni eve almayan?
Keşke erken çıksaydın da trafiğe takılmasaydın.
Şu an arkadaşım Serkan meşgul ama olsun, yine de çok komik videolar izledik. Kusura bakmayın. Serkan bu ne?
Ya bir işimi halletmeye çalışıyorum da.
Ne işi bu?
Yukarıda bir iş.
Yukarıda nerede?
Yukarıda yukarıda. Şu merdiveni tutar mısın bana?
Olur. Serkan nereye gidiyorsun? Serkan! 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 Her çıkışın bir inişi vardır derler ama demek ki doğru değilmiş. Aman zaten...
Aslında çok şey biliyorlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Doraemon az sonra.